Değerli kardeşler, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilikler versin sizlere. Arkadaşlar bugün size dünyada en çok okunan salavatlardan bir tanesini öğreteceğim. Bilmeyenler de var. Bak çok meşhurdur. Allah dostlarının ve alimlerin çok okuduğu, çok önem verdiği dualardan birisi. Onu öğreneceğiz. 1001 çeşit faydası var bu salavat-ı şerifin. Gerçekten söylüyorum. Salavat okumak, dua etmek zaten güzel. Duaların başında sonunda salavat okumak zaten güzel değerli dostlar. Hele hele, hele hele böyle bir salavat-ı şerifeyle meşgul olmak, oh oh oh. Size öyle güzel artıları olacak ki şaşırırsın be. Hayatınıza %100 başarı getirsin ister misiniz? Kendinizi güvende, huzurlu hissetmek ister misiniz? Şanssızlık diye bir şey artık bundan sonra benim hayatımda olmasın diyorsan değişime hazır ol. Şimdi öğreteceğim salavatı 3 defa, 7 defa veya 9 defa. Bu gibi tek sayılarda ama. Her gün okuyacağım veya dinleyeceğim. Her okuma bittikten sonra okurken elini açacaksın. Okuma bittikten sonra ellerine hu diyeceksin. Bütün vücudunu böyle şöyle önünden önce karnından diz kapaklarının aşağıya. Sonra bir daha hu diyorsun. Şöyle omzundan arkaya bırakıyorsun. Aşağıdan böyle kalçalarında, bacağının arkasından aşağıya. Sonra sağ eline, sonra sol eline, sonra en son yüzüne. Tamam mı? Bu şekilde uygulama yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir videoyu beğenelim, kanala abone olalım, yorumlara birer tane amin yazalım. Ondan sonra ben de size bu salavat-ı şerifeyi paylaşmış olayım. Bu salavat-ı şerifeyi mübarek Geylani Hazretleri, Abdülkadir Geylani Gavsul Azam bu salavat-ı şerifi Bağdat'ta yazdı hocam. Bağdat'ta yazmış. Çok büyük bir salavat. Gerçek söylüyorum yani mana itibariyle çok güzel. Allah'ım nuru yaratılanlardan önce meydana gelen, ortaya çıkışı alemlere rahmet olan Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a bundan önce gelip geçen ve halen var olan mahlukat adedince ve bu mahlukat içinde said ve şakî olanlar sayısınca, hatta öyle ki had ve hesaba sığmayacak, sonu gelmeyecek ve tükenmeyecek derecede senin yüce varlığının devamı süresince salat eyle ya. Onun aline, ashabına da aynen bu mertebede salat ve selam eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin.
Ondan sonra duanı, dileğini yap. Muazzam bir salavattır. Kelime kelime okuyayım, sonra makamlı okuyacağım, tamam mı sizin için? Toplu. Beraber okuyacağız. Toplu duanın bereketini çok hissediyorum ben ya. Bilmiyorum, benimle aynı görüşte misin sen de? He? Çok tatlı olmuyor mu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin sabiq lil halqi nuruh ve rahmeh lil alemin zuhuruh ve adede men meda min halqik ve men bakiye ve men sa'ide minhum ve men şakiye salaten testagrik el eddu ve tuhidu bil haddi salaten la gayete leha ve la munteha ve la inqi'ade salah daime bidevamike ala ali ve sahbi ve sellim teslima kethira misle zâlike ya Allah. Salavat-ı şerife bu arkadaşlar. Şöyle tabi bunu adetli okumak lazım. 3 defa, 7 defa, 9 defa, anladın mı? Ben okuyayım sizin için de. Herkes niyetini alsın. Bir dinleyin be. Siz de bir dinleyin bunu. Olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin sabiq lil halqi nuru ve rahmetun lil alemin zuhuru. Adede men meda min halqike ve men bakiye ve men sa'ide minhum ve men şakî. Salaten testagriqul addu ve tuhîdu bil haddi salaten la gayete leha ve la munteha ve la inqidâ salah daime bidevamike ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kethira misle zâlike ya Allah.
Bir daha okuyorum. Niyetlerinizi alın lütfen. Herkes niyetini alsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin s-sabiqi lil halqi nuru ve rahmetun lil alemin zuhuru adede men meda min halqike ve men baqi ومن سعد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق الأد وتحيط بالحد. صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مثل ذلك. Amin ya Rabbel Alemin. Şimdi bu çok harika bir salavat-ı şerife değerli dostlar. Hayatınıza çok büyük başarılar gelir. Kendinizi çok rahat hissedersiniz. Kuş gibiyim Hüseyin Hocam diyorsun ya bazen. Öyle olursun. İnşallah. Şans, talih, nasip, kısmet ne diyorsan artık adına hep yanında olur. Hep cebinde olur. Yani çok fayda görürsünüz. Bu duayı inanarak ama okuyacaksın. Faydasını göreceğine inan. Ya Rabbi duam sanadır. Kabul edeceğini ümit ediyorum ya Rabbi. Buna iman ediyorum ya Rabbi diyeceksin. 3 defa okuyacaksın. Niyetini yapacaksın. Duanı yapacaksın. Hu diyeceğim böyle. Az önce videonun başında anlattığım gibi vücuduna meshedeceksin, süreceksin. Allah kabul eylesin dostlarım. Anlattıklarımı bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.